Yazımı turna mı?
Ya hadi git işine ya.
Ya söyleyeceğim bir tek şey var. Yazımı tura mı? Abi kardeşim yap söyle yazımı.
Söylemiyorum Allah Allah ya.
Allah Allah.
Kadri abimin çayları bunlar.
Şşş, Tosun. Çaylar Kadri abimden mi? Hı hı. Vay! Hangi dağda horoz öldü de Kadri abimiz çay ısmarlıyormuş bakayım bize? He?
Ati üzerime gelme, gerginim.
Ee, kusura bakma birader, o değil yani, hani sevinçten çay ısmarlıyorsun hep ama bakıyorum ki sen gayet üzgün ve süzgünsün. Yani o manada söyledim.
Ya sevinçliyim sevinçli olmasına da. Ya annemle kız kardeşimi nereye yerleştireceğim ben? Otele mi? Otele para dayanmaz ki. Hani burada kimim kimsem de yok ki bu işlerle ilgilensinler. Anneme de bu durumu yansıtmak istemiyorum tabii.
Ha, peki. İki tane tost karışık Kadri abimden. Ee birader?
Anlayacağın buradan çıkıp kiralık bir ev bulmam lazım ama nasıl?
<laughs> Şşş.
Ne? Ne?
Sen şimdi basit, küçücük bir evi mi dert ediyorsun?
Yok, Almanya'da ekonomik durum çok bozulmuş, bir an onu der. Evi dert ediyorum tabii, neyi dert edeceğim? Bu zamanda kolay mı kiralık ev bulmak? Hele bir de buldun, iyi bir ev buldun. E dünyanın parası.
Canım ciğerim, işin içinde Atilla Güven olunca her iş kolaydır. <laughs> Biz de buraya boş gelmedik herhalde. Emlak piyasasında çok mühim tanıdıklarım var. En nihayetinde bir telefona bakar ya. Ben hemen arayayım. Ee, arayamıyorum. Çünkü bende kontür yok. Sende fazla telefon kartı var mı acaba?
Ah Ati ah. Ama işimiz düştü. Hadi bu sefer tamam. Hadi hallet bakalım.
<laughs> Hemen geliyorum şimdi yerim benim.
Buyur.
Hey.
Ne yapıyorsun oğlum? Sıra benim.
Hayır işi yapıyorum. Senin gibi kakare kükür yapmıyorum ben, tamam mı Meftun?
Senden insana hayır mı gelir?
Tabii oğlum, Kadri'nin ev işi var. Onu halletmem gerekiyor benim. Sen bir yere ayrılma, seninle daha sonra görüşmem gerekecek.
Gel Allah. Kartı alayım ben.
Hiçbir şey almıyorsun. Ne kart? Kart benim. Bir kontür kullanıp ben sana kantinde veririm. Hadi. Alo. A- Ahmet abi, sevgiler, saygılar, hürmetler. Ben Atilla. Atilla Güven. Nasılsın abicim? Ee, abi bize acilen boş ve möbleli bir ev lazım. Elinde var mı? Çok güzel. Ee, yalnız a- abi e, e, peşinatı ben yarın göndereceğim. Komisyonu kırışırız. Bak baştan söyleyeyim. Tamam abi. E, arkadaşla ben peşinatı gönderdikten sonra anahtarı senden teslim etmeni rica edecektim. Güzel. Evet abi. Oo, süper bir evmiş. Adresi alayım ben abicim.
Evet. Yokuştan aşağı in kazancı yokuşu.
Sıkma canını ya, Arif'le barışırsınız.
Ay ne sıkacağım.
Sen de az değilsin ha.
Mukadderat.
Eyvallah.
Kadir! Kadri abiden bir kola bir tost bana acilen. Kadricim gözün aydın, evi tuttum.
Evi tuttun mu?
Hı? Evet. Şu görmüş olduğun Ati kardeşin şipşak süper bir şekilde olayı halletmiş durumda. <laughs> Yarın anahtar alıyoruz.
Ha, iyi. Aa bir dakika, yarın mı? Yarın biz çarşıya çıkamıyoruz ki. Öbür gün olsa olmuyor mu?
Efendim?
Öbür gün.
Efendim?
Öbür.
Ya Kadri, evin talibi çok. Bugün de bu fiyata böyle bir ev bulduğumuz için şanssız sayılırız. Yani eğer bu şekilde kaçıracak olursak, anahtarı alamazsak anangiller geldiği zaman sokakta kalır, ben sana söyleyeyim. Ondan sonra yumurta kapıya dayanınca Ati kardeş aman bana bir ev, bank olur, park olur dersen bu iş gitmez. Ben sana söyleyeyim başta bak.
Aman be Ati, dur bakalım, daha evi bile görmedik ya.
Ya.
Dur dur Bruder. Ya Seyfi yarın çarşıya çıkıyor. Sen bir bakarsın eve ha sinyor.
Seyfi ya, vallahi çözsen çözsen bu işi ancak sen çözersin. Hani sana zahmet gidip bir baksan, hani muhit düzgün mü, aile apartmanı mı, beni çok rahatlatırsın ya.
Tamam oğlum. Tamam Kadri ya. Sana canım feda. Ben yarın gider o işi hallediyorum.
Ay sağ olasın.